Merhaba sevgili takipçilerim. Yeni yıla girerken kolektif için şifa ve enerji alanı hizalama çalışması yapmaya niyet ettim. Bu çalışma güçlü bir enerji aktivasyonu içerir. Lütfen dinlerken oturur ya da uzanır pozisyonda olunuz. Araç kullanırken dinlemeyiniz. Bu çalışmayı şimdi en yüksek hayra niyet ederek başlatıyorum. Benim alanım bana aittir. Alanım kapalı, korunmuş ve mühürlüdür. Ben bu çalışmada kanalım, kaynak değilim. Bu çalışmaya katılan herkes kendi yüksek benliği, kendi ruh rehberliği ve kendi izni doğrultusunda sadece kaldırabileceği kadar, sadece kendi hayrına olan şifayı alsın. Kimsenin alanı kimseye karışmasın. Bağ, yük, aktarım oluşmasın. Herkes kendi alanında, kendi sorumluluğunda çalışsın. Bu alan şimdi sevgiyle açılıyor. Benim alanım korunuyor. Çalışma başlasın. Derin bir nefes al ve yavaş yavaş ver. Tekrar derin bir nefes ve yavaş yavaş ver. Son kez derin bir nefes ve yavaş yavaş ver. Ayak tabanlarından köklerin çıktığını hayal et. Bu kökler seni toprağa bağlıyor. Toprak seni tutuyor, güvende olduğunu hatırlatıyor. Bedenin gevşiyor, zihnin yavaşlıyor. Buradasın, şu anda.
Şimdi başının tepesine odaklan. Tepe çakran açılıyor. Yukarıdan beyaz altın bir ışık akmaya başlıyor. Bu ışık ilahi bilinçle hizalanmanı sağlıyor. Zihinsel yükler çözülüyor. Kontrol ihtiyacı, karmaşa, aşırı düşünme serbest bırakılıyor. Başında baskı, karıncalanma, sıcaklık hissedebilirsin. Bu normal. Direnme. Sadece izin ver. Şimdi bu ışık üçüncü gözden geçiyor. Algıların netleşiyor. Boğaz çakraya iniyor. Söylenmemiş sözler, tutulmuş duygular şimdi çözülüyor. Kalp alanına yavaşça ulaşıyor. Bugüne kadar sana yük olan bütün bağlar, geçmişten kalan ağırlıklar yavaş yavaş yumuşuyor. Ve yavaş yavaş solar plexus çakrana, yani mide çakrana doğru ilerliyor. Taşıdığın suçluluk duygusu, taşıdığın yetersizlik duygusu ve sürekli her şeyi kontrol etme ihtiyacını şimdi yavaş yavaş çözüyor. Şimdi sakral çakrana doğru taşıdığın bütün duygusal yüklerini, eski bağlarını serbest bıraktırıyor.
Ve kök çakrana doğru yavaş yavaş süzülüyor. Güven duygun, aidiyet ve topraklanma yeniden alanında kuruluyor. Tüm enerji alanın şimdi hizalanıyor. Şimdi bedenin ve enerji alanın artık sana hizmet etmeyen her şeyi bırakıyor. Bu yüklerin kime ait olduğunu bilmen gerekmiyor. Enerjin zaten biliyor. Atalardan gelen kalıplar, kolektif korkular, bilinç dışı yükler şimdi çözülüyor. Bırakırken zorlanabilirsin. Bu normal. İçinden ya da sessizce söyle. Artık bana ait olmayanı bırakıyorum. Artık bana ait olmayanı bırakıyorum. Artık bana ait olmayanı bırakıyorum. Şimdi kalbinin merkezinde yumuşak bir ışık oluşuyor. Bu ışık yeni yıl enerjisini davet ediyor. Ama acele yok. Zorlama yok. Yeni olan sen hazır olduğun kadar geliyor. Şu niyeti fısıldayabilirsin. Yeniye alan açıyorum. Yeniye alan açıyorum.
Enerjin bunu duyuyor. Şimdi bu çalışma tamamlanıyor. Bu çalışma sırasında açılan tüm alanlar herkes için kendi alanında sevgiyle kapanıyor. Kimsenin enerjisi kimsede kalmıyor. Bağ, yük, aktarım varsa şimdi çözülüyor. Benim alanım tamamen bana geri dönüyor. Alanım temiz, korunmuş ve mühürlü. Kolektif alan kendi içinde dengeleniyor. Bu çalışmanın etkileri herkes için en uygun zamanda, en uygun şekilde açığa çıkacaktır. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Ayaklarını hisset. Bulunduğun odayı fark et. Hazırsan gözlerini açabilirsin. Bu çalışmaya katıldığın için kendine teşekkür et. Alanlar kapandı, çalışma tamamlandı. Alanlar kapandı, çalışma tamamlandı. Sevgiyle ve şifayla. Hoşça kalın.